Nasılsınız? Duygularınızı alabilir miyiz efendim? Türk dünyası önemli bir liderini kaybetti.
Evet, e, gerçekten de Türk dünyasının en önemli, en meşhur mücahit Sayın Alparslan Türkeş'i kaybettik. Sayın Alparslan Türkeş e, özellikle e, zulüm altında olan e, Türk toplumlarının desteğiydi. Uzun yıllar içinde bizim problemlerimizi kamuoyuna bildirdi ve bizim kurtuluşumuz için, bizim serbestliğimiz için mücadele verdi. Ve ona karşı saygımız çok büyüktür ve bizim için gerçekten de en büyük kayıptır bugün. Ben şahsen kendim hayatım bile borçluyum ona. Çünkü yetmiş altı seneleri açlık grevi ilan ettiğim zaman Türkiye'de büyük kampanya açmıştı ve onun sayesinde belki de hayatta kaldım. Bizim için büyük kayıp. Onun yerini bir kimse alıp olur mu?